Neredeyiz bugün İskender abi?
Kuş yuvasındayız kardeşim.
Kuş yuvasında. Güzel değil mi?
Aynen öyle.
Manzara hemen arkamızda. Çok Abdülhamit Han Camisi. Hemen çocuk bahçesi yolu, bakın şu hemen aşağı taraf. Hemen oraya yakın. Yerimiz güzel. Arası bir dört yüz beş yüz metre. Abdülhamit Han Camisi karşıda görüyorsunuz. Yerimiz gerçekten güzel. Manzarası harika. Üstümüzde asma var çatı şeklinde. Balkonumuz üst kat teras. Burada da bir artı sıfır yerimiz var. İki katlı oturuluyor. En üstte de bir artı sıfır yerimiz var. İsterseniz bir oda daha düşürebilirsiniz. Ama manzara
Mangalı yak. Kaleye karşı mangalı yak şurada kardeşim. Baksana ya.
Aa, satılırsa alan kişi bize mutlaka İskender abiyle ne yapacak?
Tarihimiz. Ha. Bir kebap yedirsin.
Mangalı burada söz verecek. Ona göre şimdiden diyoruz burada. Yerimiz gerçekten güzel burası. Manzaraya karşı ne yapalım? Çekimlerini bir yapalım. Bir bakalım. Siz de değerlendirin. Biz de değerlendirelim. Bir an önce satışa çıkartalım. Ablamın da gönlüne göre versin inşallah. Ne yapıyoruz? Bizi takip ediyoruz. Satlık kiralık ilanlar için de bizimle iletişime geçiyoruz. Hoşça kalın.